Elif Sinem, Ecrin nerede? Aa, Ecrin nerede?
Mutfakta.
Mutfakta. Sen burada ne yapıyorsun?
Hı, Deniz Kırtasiye yeni modeller getirmiş labubulardan hepsini sipariş ettim.
Anneciğim evde bir sürü vardı, ne yapacaksın?
Anne benim için değil ki, Ecrin için sipariş veriyorum.
E, Ecrin yanında değil, sen mi veriyorsun siparişi?
Orada bak geldi.
Ecrin, yeni labubular mı istediniz?
Anne kapı çaldı, gidip bakalım. Bir dakika.
Koş ama bir dakika bir dakika buraya bakın kızlar. Ben bir şeyde uyaracağım sizi. Benim duyduğuma göre haberlerde, Instagram'da her yerde söylüyorlar. Labubuların gözünün içinde kamera varmış.
Anne yalan biliyorsun değil mi ya?
Yürü bakayım kim geldi?
Çok tatlı şu oyuncakların içinden nasıl kamera?
Elif kapı mı çaldı gerçekten?
<gasps>
Ha, bu ne?
Labubu.
Elif Sinem bu ne kadar labubu böyle?
Bir sürü.
Ecrin sana bir sürü labubu gelmiş. Bak görüyor musun? Elif ben çok şey oldum böyle, gözleri falan kocaman, hepsinin gözleri rengarenk.
Anne bazılarından tırsmadım değil.
Hayır hayır ben kesinlikle kabul etmiyorum. Elif onları geri gönderelim.
Anne.
Senin aldığın labubular kutuluydu. Bunlar birazcık şüpheli.
Anne. Şundan tırstım, gözleri kocaman.
Dur bakalım gel. Bunların hangisinin gözünde kamera var sence?
Kocaman.
Ay bunda, bunun gözü yeşil, bir de şöyle çevirdikçe bakan vardı.
Bir de bundan birazcık tırstım.
Hangisiydi o? Bakayım. Aa, Ecrin baksana şöyle çevirdikçe kafasını gözünü o tarafa çeviriyor. Bunda, bunda kesin kamera var.
Ecrin.
Bak şunda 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 var mı bakayım? Dur bakayım. Ay bu da öyle.
Hayır, hepsi öyle.
Elif Sinem bunlar kafasını çevirdik.
Hayır.
Ay bunun gözleri simsiyah. Bu kamera gibi işte. Bu kamera gibi. Hadi çıkaralım mı artık bunların gözlerini?
Hayır, çıkarmayalım onlar.
Bir dakika, o da ne? Bu kocaman bir labubu var burada. Ay bunun gözleri oynuyor.
Anne bence bunların
Bu kesin kameralı. Bu kesin Ecrin. Bu kesin kamera var bunda. Ver bakayım şunu. Hii, kocaman. Ben size bunu ispatlayacağım şimdi.
içeriye
Bu burada dursun. Bak bakalım hangisinde sence kamera var? Hangisi şüpheli? Bence şu birazcık şey şüpheli.
Bir de şu gözleri kocaman.
Çünkü simsiyah. Çıkarayım mı gözünü? Çıkarıyorum gözünü. Bakalım mı var mı içinde kamera? Bir dakika, bir şey var içinde. Çıkardım. E kamera yok. Elif şunu da çıkarıyorum. Şunu, bu gizemli labubuların içinden her... Bakalım burada var mı kamera?
Anne bunlar da çıkmıyor.
E bunun gözünden hiçbir şey çıkmadı.
Anne bunu da çık.
Ama böyle bir yuvarlaklık var. Ben şüphelendim yine de.
Anne bu çıkmıyor kesin bunda kamera.
Çıkmayanların kesin saklıdır Elif Sinem. Bunu sıkayım mı? Aa, bu da çıkmıyor. Elif. Elif Sinem.
Bu da çıkmıyor.
Baksana hepsinden göndermişler rengarenk. Hangisini istiyorsun Ecrin?
Anne bunlardan çık.
Aa şuna bak. Şu çok güzelmiş. Sen seversin bu tarz. Al. Bundan şüphelenmedim.
Al Ecrin, bu senin olsun.
Bunun gözü kapalı, bu güvenli. Bunu alabilirsin. Bunlar seni takip... Hii, Secret serisi. Bunun gözü çok fıldır fıldır ve rengarenk. Bunda
Hayır çıkarma çıkarma.
Elif Sinem hayvanlar hissedermiş. İzabel'i çağıralım mı? İzabel hangisini koklarsa o şüphelidir.
İzabel.
İzoş gel buraya.
Ecrin.
İzabel sen git getir aşkım.
O senin o. Güzel Ecrin.
Bence yeşil en güzel.
Evet.
Kızlar gözleri çıkmayanlar şüpheli, gözü çıkan... Ya Elif sanki oradan bizi seyrediyor gibi, sana da öyle geliyor mu?
Evet.
Bence o bizi izliyor arkadaşlar. Ben ondan... Bak bak bak. Gözleri oynuyor. Biri bu tarafa bakıyor, biri bu tarafa bakıyor. Baksana Elif Sinem. Ay bunu da atalım mı havuza?
Hayır anne, onu asla atma.
Ben atarım bunu havuza.
Hayır.
Eğer arkadaşlardan çok beğeni gelirse atarım.
Hadi bunları atalım. Gel.
Dur dur, İzabel'e koklatacağız.
İyi var.
İzabel'in kokladıklarını arkadaşlar havuza atacağız, tamam mı? İzabel. İzabel neredesin? İzabel. Seni bulacağım kızım, gel buraya. İzabel. İzabel nereye kaçtın ya İzabel? Pis, pis, pis. İzabel. İzabel kaçmış ya, sen bize lazımsın. Ha? Burada mısın anneciğim? Gel. Ben seni yerim, gel. Gel bakalım, gel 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 gel. İzabel gel. Oğlum gel kızım, gel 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 gel. Hadi gel. Sen yapacaksın, sen halledeceksin, gel hadi. Hadi İzabel gel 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 gel. Sen bize yardım edeceksin, gel hadi. Gel gel bu tarafa doğru gel. İşte burada.
Sen bana ver. Sen bana ver. En güzel.
Geç bakalım şimdi hangisini istersin?
Hangi?
Hangisinden şüpheleniyor Elif Sinem? Hepsini sırayla dizmemiz lazım.
Dur ben.
İzabel hepsinden kaçtı.
İzoş gel gel gel.
Hepsinden kaçtı Elif. Galiba bu.
Bence de hepsini atmamız lazım.
Bu dördü bence. Bak bunları daha görmedi. Elif Sinem bu. Bir dakika, sepetin içindekileri gördünüz mü? Gelin bunların içini açalım. Burada göz şeklinde sürpriz yumurtalar var. Pembe renk çıkmış. O zaman pembenin gözü. İşte bu. Bu bunun. Bu şüpheli. Sarı. Sarı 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 işte.
Yeşil.
Şurada sarı, sarıyı ver.
Anne yeşil burada.
Yeşil burada. Bir de sarı ver bakayım.
En iyisi yeşil.
İşte bu üçü şüpheli.
Ama bunu atmayalım anne. Bu bunu ben kıyamam.
Kıyamam diyor. Ay, İzabel tekrar geldi. Bak çok endişeli. Hadi açalım sürpriz.
Bye.
Hadi sarıyı sen aç Ecrin. Elif Sinem sen yeşil aç. Ben de pembeyi açacağım. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi siz açın önce. Ne çıktı kızlar içinden?
Göz çıktı içinden.
İçinde göz çıktı.
Bunlar kamera olmasın sakın.
Bilmiyorum ama oyuncaklarına bakalım.
Elif Sinem Labubu'nun gözüyle aynı boyutta, baksana. Oyuncak mı çıktı?
Oyuncakları da böyle birazcık tuhaf şey.
Oyuncakları da enteresan. Gözleri yok. Arkadaşlar çıkanların, bak içinden çıkanların gözleri yok Elifçim. Açılmıyor maalesef. En gizemli yumurta o. Galiba Elif onu da havuza atmamız gerekiyor.
Ben açıp geliyorum. Açıp geliyorum.
İzabel. Bunlar çok, bu ne böyle çok enteresan, yok istemiyorum. Elif Sinem tamam şunlar değil ama şunları havuza atıyoruz arkadaşlar şimdi hep birlikte. Elif Sinem gel hadi. Açtın mı Elif Sinem onu da?
Bundan da göz çıktı.
Bunun gözü enteresan çıktı. Yamuk bir göz çıktı bundan.
Bunda da kaplumbağa çıktı.
Aa o en sevimlisiymiş Elif.
Hı hı.
Ay bu güzel çıktı ama şunlar herhalde bunların gözleri arkadaşlar. Ay Elif hadi al şunları. Hadi havuza gidiyoruz, atalım şunları çabuk.
Elif ne yaptın? Gel şunu da yapıştır. Yapıştır ikisini de. Elif ne yaptı bakar mısınız? Tak bakayım. <laughs> Ay Elif ürkütücü oldu. Ben bunları götürüyorum havuza. Geliyor musunuz? Bunları havuza atacağım. Hadi Elif Sinem sen de al gel. İzabel de kaçtı oraya saklandı. İzabel. İzabel şunların hangisi şüpheli bir şey söyle.
Ver anne.
Hangisi? <gasps> Elif yine kaçtı.
Kesin bunlar çok.
Koş. Onlardan korkuyor. Havuza atacağız arkadaşlar. Yürü.
Bunun gözü.
Evet ancak suya temas ederse bozulur kamera değil mi Elifçim?
Ver, evet.
Hadi gidelim. Elif Sinem yürü aşkım yürü yürü yürü. Oh havada ne güzelmiş böyle mis gibi. Hadi bakalım. Elif Sinem suya attığın anda kameranın etkisi gidecek gibime geliyor.
İlk yeşile atıyorum.
İlk yeşili ben atacağım birini. Birini bana ver.
Ve ben at.
Birini bana şu, şu gri renkli mi bana versen? Bunun gözünü ben şey yapmıştım, açmıştım.
Ay.
Aa düştü kendiliğinden gitti bak.
Bu da Ecren'i arayayım.
Arkadaşlar labubuyu havuza atıyorum. Hazır mısınız?
Dur ilk ben atacağım.
Evet nasıl atıyoruz ama?
Süt çekeceğiz biz.
Biraz eğlenceye çevirelim mi işi?
Hı hı.
Hadi Elif Sinem ilk önce Ecrin atıyor.
Tut şunu.
Ecrin şut atıyor. Hadi bakalım.
Ben de.
Aa bu yüzüstü düştü. Tamamen gözü geldi. Süper. O da yüzüstü düştü. Ben de normal atıyorum. E bunların hepsi yüzüstü düştü. Harika. Gözleri gitti Elif Sinemciğim. Bunlar sabaha kadar böyle yüzsünler artık. Elif tamam artık bunların işi bitti. Kurtulduk.
Nasıl atıyor?
Bir dakika kızlar. İzabel'i labubularla yalnız bıraktık biz. Elif İzabel korkuyordu anneciğim. Niye aldın geri?
Kral labubuyu
De, biz Kral Labubu'yu unuttuk içeride.
Bir şey olmaz.
Eyvah. İzabel. Hah. İzabel gelmiş. Elif Sinem. Ecrin. Hala onlar yüzüyor. Niye kurtarıyorsun onları? Kurtarma. Elif merak mı ediyorsun?
Kameralar bozulmuş, artık oynayabiliriz.
Elif kurtarma bence, bırak. İzabel. İzabel burada arkadaşlar. Ne oldu, Kral Labubu'dan mı korktun sen? Aa kaçıyor gidiyor.
Kral Labubu bizi takip ediyor.
Niye gelmiyorsun? Gelsene ya. Bak Kral Labubu'yu alıp suya atacağım ben kızlar. Eyvah Ecrin iyi misin? Elif ne oldu bunlara böyle? Hii, bu ne? Elif uyansana anneciğim, ne oldu? Ecrin kalkın hadi, bunun burada ne işi var? Siz mi getirdiniz bunu buraya? Elif. Elif uyan artık Elif. Ne olduğunu anlatır mısın? Ne oldu Elif Sinem, anlat bana.
Aa!
Ne oluyor ya? Elif iyi misin? Kalk hadi. Kral Labubu'yu niye getirdiniz buraya?
Biz getirmedik. Böyle havada uçuyordu.
Kendi kendine mi geldi bu buraya?
Evet, evet öyleydi.
Doğru havuza. Koş Elif Sinem. Onu çabuk havuza atın. Atın atın atın, kurtulacağız onlardan çabuk.
Elif, Elif hazır mısın?
Evet hazırım. Arkadaşlar abimle biz işbirliği olduk. Ece'nin kedisini gizlice kaçıracağız. Abim geliyor, abim geliyor.
Evet arkadaşlar bu saatte şimdi ne yapıyoruz? Gece gece Ecrin'in kedisini kaçırıyoruz. Ama önce Aysun'un evine girmemiz gerekiyor, anlaştık mı?
Evet.
Dans edip durma, sessiz olmamız lazım.
Öldü.
Motor kazasından ölmedim mi?
Tamam.
Vallahi.
Tamam benim uykum geldi, ben gidiyorum. Hadi bay bay.
İyi hadi görüşürüz.
Yalnız Elif Sinem kontrol etmemiz gerekiyor. Bak hala ışıkları açık, görüyor musun?
Abim geliyor.
Geliyor mu abin? Hah, Egemen geliyor. Biz ona demiştik değil mi oyala diye. Abin geliyor. Egemen gel gel gel. Geç geç şuraya geç. Abinden bilgi alacağız. Evet Egemen, evdeki kişi sayısını söylüyorsun bana. Bir de yatmaya hazırlandılar mı? Bu saat oldu bekliyoruz biz.
Dört.
Dört kişi mi var? Kim? Aysun, Sude, Ecrin. Dört kim? Yalçın amcan mı?
Sude'nin arkadaşı bir de.
Kim?
Sude'nin arkadaşı var. Dört.
E onlar yatmaya hazırlandı mı? Ya bir tane deseydin ya ya gidin yatın siz de uyuyun diye. Esneyip dursaydın uykuları gelirdi. Ya of Egemen ya. Neyse iş başa düştü. Elif, Elif, Elif. He, ışıklar söndü, ışıklar söndü. Kız ne bağırıyorsun? Buraya gel Elif. Ya eyvah, Elif Sinem Bittoş'a gitti ya. Anneciğim Bittoş'u mu kaçırsaydık daha kolay.
Ne yapıyoruz şimdi, ne yapıyoruz?
Murat sen mi geldin?
Evet, ne yapacağız şimdi?
Biz Ecrin'in kedisini kaçıracağız.
Kedisini mi kaçırıyoruz? Işıkla mı yapıyoruz?
Evet, ışıkları söndürdüler hadi. Arkadaşlar Murat abiniz de bize katıldı ama önce kontrol edeceğiz. Bakalım ışıkları söndürmüşler, içeri gizlice gireceğiz Elif.
Anne kapıyı da kapamışlar, kimse yok ya.
Kimse yok mu? Murat dur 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 Murat. Ah, Murat ne yapıyorsun? Bağırttırma kızı sakın.
Anne açık bırakmışlar.
Gerçekten mi Elif? Ön kapıya bakalım. Dur burası açık değil, burası sabit. Aa söktüler, şuna bak ya. Çıkardınız resmen. Buradan mı gireceğiz? Evet. O taraf kilitli miydi? Ya siz şaşkın mısınız Allah aşkına ya? Burası zaten açıkmış. Elif ışıkları yak hadi. Onlar yukarıya çıktı galiba, bakayım. Allah bütün ışıklar kapandı. Harika, Elif ışıkları yaktı. Hadi gel gel gel. Bittoş değil ya, biz şeyi kaçıracağız. İzabel'i kaçıracağız.
Gel gel gel.
Nerede İzabel? İzabel'i kaçıracağız Murat, gel gel.
İzoş burada, İzoş.
Biz evet ama İzo, İzabel yok.
Böyle mi?
O kesin koltuğun altına girmiştir. E İzabel nerede?
Bilmiyorum ki.
Elif gece buraya bırakıp gidiyorlar, ben biliyorum. Kimseler yok değil mi Murat? Bir baksana oradan.
Anne.
Dur açma kapıyı, açma.
Sandalyelere bakalım mı kedi, bizim kedi?
Nerede, koltuğun altında yok mu? Bakalım bakalım arkadaşlar. İzabel ya koltuğun altına yatıyor ya şu köşeye yatıyor. Sen de
Anne.
Aha burada telefon buldum.
sobanın altına bak.
Telefonlar kaçalım.
Aa telefonları burada unutmuşlar.
Kışkırtma. Çok güzel.
Orada.
Nerede? Buldun mu İzabel'i? Nerede nerede? Murat yalnız yakalanmamamız lazım. Ecrin yakalarsa bizi paralar biliyor musun? Nerede?
Ne yapacağız İzabel'i?
Burada.
İzabel.
Sokağa mı atacağız?
Ay ısırıyor anne, kucağımıza alamıyoruz.
İzabel, Murat şu an ışığını da yaksana. Isırıyor mu aşkım? Hani nerede? Gel gel gel. İzabel. İzabel sakın mı? Bak gelmiyor Elif Sinem, bir tane daha yapsana. Arkadaşlar bakın halısını bırakmıyor bak. Oğlum kızım bırak kızım diyeyim ya. Şunun mama kabına bakın arkadaşlar, İzabel yazıyor. Çok tatlı değil mi? Topacık bir de tıraş olmuş, kafası top gibi. Gel kızım gel.
Aldım.
Ben sana ödül mamaları vereceğim. Hadi.
Ay elim.
İzabel, İzabel.
Ne oldu?
Elim gitti ya.
Ne oldu?
İzabel elini nasıl kaçıracak?
Elini mi cırmaladı?
Dur dur vurur vurur elim.
Dur cırmaladı ya, ne yapacağız şimdi? Elif Sinem.
Ay!
Ne oldu anneciğim? Bağırma, uyanacaklar. İzabel gel kızım gel. Murat kaçtı kaçtı kaçtı.
Isırıyor, ne yapalım bunu?
Murat kaçıyor, ne yapacağız? Nasıl kaçıracağız?
Bilmiyorum.
Çok ses yapıyoruz ya.
Zehra içinden sesler geldi.
Bağırma ya, uyanacaklar.
İçinden sesler geldi, sesler.
Kim geliyor?
Bilmiyorum, biri geliyor.
Sen bizi kollasana hadi. Elif ne yapıyorsun? Kızım mama niye koyuyorsun?
Maması bitmiş.
Ay İzabel. İzabel al sana mama mama al al.
Bilmiyorum ama.
Ay üstüm içerisi.
Ne yaptı? Çizdi mi? Tırnaklarını mı çıkarıyor? Bak Elif Sinem seni sevdi galiba.
Ya yakalanacağız, yakalanacağız. Bırakın kedi medi kalsın, kaçar şuradan.
Kim geldi, Ecrin mi?
Burada bir ses var, kapının orada bir ses var.
Ya telefonlarını da unutmuşlar. Hadi geri gelirlerse.
Ben Ece'nin şifresini biliyorum.
Evet.
Elif buraya gel.
Elini şifresini biliyorum.
Ecrin'in telefonunu karıştırıyor. Kızım karıştırma. Murat Ecrin'in telefonunu aldı.
Oha! Şu
Ne oldu? Ne oldu? Gizli fotoğrafını mı buldun? Murat komik fotoğrafını bulmuş.
Evet.
Bakar mısın?
Nasıl yapalım şimdi?
Elif onu kendine göndersene.
İzabel.
Ya yiyecek bir şey arayalım şeyde. Karnım aç, boş ver kedi medi.
Murat mutfak kilitli galiba.
Yok yok açalım.
Mutfak açık mı? Girelim mi mutfağa? Dur İzabel, İzabel'e ödül maması bulalım.
Tamam tamam.
Kız yavaş. İzabel'e ödül maması bulacağız. Yoksa gelmez bizimle hadi. Ya aç bakayım ışıkları, aç aç aç.
Evet. Adamın evine gizli giriyoruz ama doğru bir şey mi yapıyoruz?
Ya yabancı değil komşumuz, hadi Elif.
Ne konuşuyor mu?
Anne.
Aysun teyzenin telefonu değil mi?
Bak şifresini biliyorumdur, gireyim.
<laughs>
Bu da bütün evin şifresini biliyor.
Bak.
Elif sen bırak. Şimdi telefonu unutup geri gelebilir. Işıkları aç Elif.
Anne tableti de burada eğitmenim.
Ece tabletini mi karıştıracak?
Kız ödül mamasını ara. Bak dolabın içine mi bakacağız? Nereye bakacağız ödül maması için?
Bilmiyorum.
Bak ya Ecrin tabletini aldı şimdi. Ecrin gelirse görürsün. Telefonun tabletini burada unutmuş ve o odasını almadan hayatta gitmez.
Ya vallahi ben şurada Yalçın. Ay, oturayım şöyle Yalçın abi götürüyor şöyle.
Yalçın abinin köşesine kondu Elif.
Ha.
Bak ya biz buraya ne için geldik? Unuttunuz mu amacınızı?
Ya kedi kaçamıyor, ciriyor ciriyor.
Ben nereden bulacağım kedi mamasını ya?
Kapıyı açık bırakmışsın, kedi kaçtı.
Vallahi. Ya Murat.
Dur bekle bekle dur. Dur bekle.
Gerçekten mi? Murat mutfaktaki ışıkları yaktım. Herkes yukarıda. Şimdi biz mama arıyoruz. Mama mama nereden bulabilirim ya? Bunlar değil. Bunlar değil. Nereden bulacağız? Koskoca mutfakta ben nereden bulacağım? Dolabı da açamam.
Bekle kapı açık, kapı açık. Elizabeth kaçmış dışarıya.
İzabel kaçmış mı?
Ee, bak kapı açık.
Elif İzabel kaçmış.
Bak.
Ecrin bizi gebertecek.
Çabuk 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 dışarıda arayalım hadi.
Murat gel.
Şaka yapıyor anne, yemek yiyor.
Nerede? Yok. Mamanın orada yok. Aa, buldum.
Gel gel gel.
Kuyruğunu gördüm. Kaçtı. Kaçtı burada burada.
İçeri kaçtı.
İzabel içeri kaçtı. Eyvah ev sahibini uyandıracak. Elif Ecrin'in yanına Gitti, bıraksana kızım, bırak.
Dur bekle tabii.
Ya Ecrin'in yanına gitti. Gelecek şimdi Ecrin. Ay Murat. Neredesin Murat? Bizi bıraktı kaçtı, bakar mısın? Gelsene buraya ya.
Ben yakalamıyorum ki, ben burada bekliyorum sizi.
Elif babam bizi bıraktı kaçtı ya. Hadi gel şu İzabel'i alalım da gidelim hadi.
Dur hızlıca şunu yapayım.
Elif ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Hayır, resim çiziyorum.
Resim çiziyorum diye evdekiyle çizersin hadi. Elif Sinem. Ya Murat gelsene, bizi bıraktın ya.
Ben burada ben burayı kolluyorum.
Her zaman böyle yapıyorsun, bizi yüzüstü bırakıyorsun.
Buradan biri gelirse atacağım, havuza atacağım.
Ya içeride insanlar, içeride, dışarıdan kimse gelmeyecek ki.
İçeride yakalandırırım az.
Elif hadi kapat aşkım onu. Kapat kapat kapat.
Kapatayım.
Kapat annem ha. Tak kalemini. Hadi hadi İzabel'i bulacağız. Yürü yürü. İzabel. Neredesin? İzabel. Pis, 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 pis. İzabel. Eyvah, bu Elif yukarı kaçarsa hadi gel buraya gel.
İzabel.
İzabel salona girdi, salona. Aç salonun ışığını. Nerede nerede nerede? İzabel'i bulman lazım. İzabel. İzabel gel buraya.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Kaçıyor İzabel. İzabel kaçıyor arkadaşlar. Nereye kaçıyor? Hii, eyvah. Elif orada birini gördüm. Galiba yakalanacağız. Elif buradan biri geçti sanki. Gördüm ben. Sen gördün mü?
Geçmedi, İzabel geçti.
Sinem oradan biri geçti sanki.
Ne yapıyorsunuz?
Ah! Eyvah yakalandık. Bir de sarılıyor. Sevimlilik yapıyor. Yakalandık Ecrin'e.
Telefonunu buldum ve bütün komik fotoğraflarını kendim attım. Ve senden sildim, kendimden sil yaptım. <laughs>
Elif çok hainsin. Yaptığın oluyor mu? Çok ayıp. Tableti nerede Ecrin? Tabletini de almıştın.
Orada.
Nerede? İzabel nerede? Elif.
Kedim ne yaptınız?
Kedi nerede?
Kedim nerede? İzabel'le Bücür evlendireceğiz.
<laughs> İzabel. İzabel nerede? İzabel.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
İzabel. İzabel burada yok.
Anne. Vermiyorum kedimi. Anne.
İzabel.
Anne Allah'ın emri peygamberin kavliyle İzabel'le Bücür'e istiyor.
İzabel'i bücüre istiyoruz. Gelsin mi videosu?
Sevmişler ben.
Vermiyorum.
Şey getiririz ya, ödül maması çikolata yerine.
Hı.
Çiçek yerine de ne getiririz mesela? Tırmalama bir şey var ya oyuncağı, onları getiririz. Nerede İzabel? İzabel orada mı?
Çıkmaz ki canım.
İzoş bak Ecrin geldi ya, onun sözünü tutuyor, gördün mü? Bizden korktu kaçtı.
Telefonundaki bütün fotoğraflar.
Elif Sinem bırak telefonunu. Ecrin al telefonunu. Vallahi bak sana suikast uyguluyor bu kıza. Hadi gel. Al.
Hayır!
Elif dursana. Kız Allah gece gece kovalamaca başladı şimdi yine. Elif Sinem anneciğim. Aysun teyzenin telefonu burada. Ha tableti de aldı, telefonu da aldı. Elif buraya gel. Elif.
Anne biliyor musun, o telefon benim de.
Hangisi senin de?
Ya şu pembe kılıflı olan.
Elif doğruyu söyle. Aa gerçekten o Elif'in telefonu.
Benim telefonum anne.
Eyvah eyvah ne yapacağız şimdi? Hii, kapıyı kilitledi. Kala kaldık. Kapıyı kilitledi gitti. Ne yapacağız? Hadi eve gidelim biz de o zaman.
Oh be.
Hadi eve gidelim hadi. İzabel'i alalım mı? Nerede Murat?
Sesi geliyor.
Zehra ben burada baktım kimseler yok, korkmayın.
Yakalandık biz. Elif Sinem gel.
Yakalandım.
Bak Ecrin bizi yakaladı. Elif'in telefonunu aldı, kapıyı kilitledi. Açtı kapıyı. Yavaş anneciğim yavaş. Al telefonunu da gidelim hadi.
Vermem. Siz benim kedimi almaya çalışıyorsunuz.
Al, al işte. Biz kedini... <laughs> Ben de onunkini aldım diye. <laughs> Ben de arka cebinden aldı.
Ben de annemkini aldım.
Ay o da benimkini aldı. Ne yapacağız? Takas edeceğiz o zaman Elif. Anneciğim ver, takas edeceğiz. Ver telefonu. Bu şimdi Ecrin'inkini mi? Takas edeceğiz. Ver. Elif Sinem ver. İki taneye bir tane. Razı mısın?
Hayır.
İki taneye bir tane. Razı mısın Ecrin?
Ana tut şunu.
Tamam, birini kurtardık.
Vermiyorum, sen ver. İlk sen ver.
Aynı anda. Aynen. Ne oldu?
Ne?
Aynı anda.
Yok orada yakaladı beni Aysun abla ya.
Yakaladı mı? Aynı anda, aynı anda.
Vermeyeceğim ki.
Aynı anda hadi. Elif Sinem, İzabel'i alacaktık ya biz. Olmuyor, olmuyor öyle hızlıca olmuyor. <laughs> Hızlıca olmuyor Elif, versene. Açılmıyor. Sen de onunkini al.
Benim şifresini biliyorum ben.
Onu şif- senin şifreni biliyormuş ki.
Adamlar geldi buraya.
Aa, adamlar geldi diyor.
Adamlar geldi buraya.
Bak.
Elif!
Çabuk çabuk.
Aysun polis çağırmış.
Çabuk çabuk kaçalım buraya.
Güvenliği mi çağırdı yoksa? Polis çağırmaz o ya, gel. Şu, ay Elif ben gidiyorum vallahi.
Bakalım mı?
İzabel de kalsın, sen de kal. İzabel. Ay e, Ecrin. Elif Sinem senin olsun, ben gidiyorum.
Bak bırak.
Hadi gidelim Elif gel.
Ben annenin şifresini biliyorum. Dört tane.
Ecrin, Elif. Nerede bu İzabel?
Dört.
İzabel gel buraya.
Isabella.
Abi yok musun
Seninle mi?
Oraya saklandı Elif.
abi?
Ne oldu?
Murat abi.
Ben buralara bakıyorum, siz merak etmeyin.
O da orada var ya.
Gelin gelin.
Yakalandık ya, baksan ne olacak değil mi Elif Sinem? İzabel çık hadi.
Ben sizi şikayet edeceğim polise.
İzabel çıksana İzabel. İzoş.
Vermiyorum.
Kaçıramıyoruz kediyi. Kedini maalesef alamadık. Bir dahaki sefer alacağız ama.
Bay bay.
Hayır.
Hadi gidiyoruz.
İstemeye geleceğim.
Ya ben sizin kedinizi alırsam?
Elif bücür alırım diyor.
Tamam işte evlenirler.
<laughs> Hadi gidiyoruz. Hadi iyi geceler Ecrin.
Hayır bir şey vermem. Seni keserim.
İyi geceler.
Biz şaka yaptık sadece sana ya. İzabel gelirmiş. Biz İzabel isteyeceğiz. Hadi gidelim.
Evet.
Çok güzel kolladın bizi. Seni tebrik ediyorum.
Ben burayı korudum, merak etme, buradan kimse gelmez.
Çok güzel kolladın.
Kediler sevmişler ben.
Kimden kolladın bizi?
Anne anne. Kediler beğenmişler, sevmişler.
Anlaşmışlar. Bize de istemek düşer.
Ay.
Eğlendiriyoruz mu?
Evet.
Düğün mü var?
Düğün olacak.
Gelinlik damat mı alacağız?
Ben vermedim daha. Vermem de.
Ya yok öyle bir şey. Hadi gidiyoruz hadi.
Pasta keseceğiz iki katlı. Dur kızım.
Elif seni havuza atacak hadi.
Allah.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.